yüzen al sancak sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak o benim milletimin yıldızıdır parlayacak o benimdir o benim milletimindir ancak çatma kurban olayım çehreni ey nazlı hilal kahraman ırkıma bir gül ne bu şiddet bu celal sana olmaz dökülen kanlarımız sonra helal Hakkıdır, hakka tapan milletimin istiklal. Ben ezelden beridir hür yaşadım, hür yaşarım. Kükremiş sel gibiyim, bendim içi iner aşarım. Yırtarım dağları, enginlere sığmam taşarım. Garbın afa hakkını sarmışsa çelik zirli duvar. Benim iman dolu göğsüm gibi serhattim var. Ulusun korkma nasıl böyle bir imanı boğar? Medeniyet dediğin tek dişi kalmış canım. Arkadaş yurdumu alçaklara uğratma sakın. Siper et gövdeni dursun bayasız yakın. Doğacaktır sana vaat ettiği günler hakkın. Kim bilir belki yarın, belki yarından da yakın. Bastığın yerleri toprak diyerek geçme. Tanı. Dışın altındaki binlerce kefersiz yatan. Sen şehit oğlusun, incitme! Yazıktır atın. Verme. Dünyaları alsan da bu cennet vatanı. Kim bu cennet vatanın oyunu olmaz ki feda? Şehda fışkıracak toprağı sıksan şehda. Canı, cananı bütün var mı alsın dahi da. Etmesin, tek vatanımdan beni dünyada cıda. Ruhumun senden ilahi şudur ancak emeli. Değmesin mabedimin göğsüne namahrem eli. Bu ezanlar ki şehadetleri dinin temeli. Ebedi yurdumun üstünde benim inlemeli. O zaman vecdine bin secde eder varsa taşı. Her cerihamdan ilahi başını kaldı yaşım. Fışkırır ruhi mücennet gibi yerden naşım. O zaman yükselerek belki başım. Dalgalan sen de şafaklar gibi ey şanlı hilal. Olsun artık dökülen kanlarımın hepsi helal. ya sana yok, ırkıma yok İzmihlal. Hakkıdır. Hür yaşamış bayrağımın hürriyet. Hakkıdır. Hakka tapan milletimin istiklal.